Tabii deri ihtisas olarak kurulduk biz bölge olarak. 2019 yılında diğer sektörlere de, karma sektörlere de açılmış olduk. Tabii deri sektörü deyince dericiliğin biraz tarihine bakmak gerekiyor. Dericilik insanoğlunun avcı toplayıcı olduğu dönemden itibaren esasında insanlık tarihiyle beraber günümüze kadar gelmiş olan bir meslek. Yöntem metot olarak da son 3000 senedir aşağı yukarı aynı yöntemler uygulanıyor ama tabii teknoloji gelişti. İşte gelişen bilim, teknik, yeni metotlar, makineleşme, sanayi devrimiyle artık bir ciddi anlamda endüstriyel ürün üreten deri sanayi olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Bursa'da daha önce biz deri imalatlarını 1930'ların ortasına kadar Ulu Cami'nin üstünde bulunan yerde yapıyorduk. Daha sonra 1935'te Soğanlıköy'e, şu anki Soğanlı Mahallesi'ne taşındı. 2008 yılı itibariyle burada Badırga Mahallesi'nde Deri OSB olarak fabrikalarımız imalatlarına devam etmekte. Ciddi anlamda bir ölçek ekonomisi sağlanmış oldu. Üretici sayısı azaldı ama fabrikaların bir gelişen teknolojiyle beraber kapasiteleri çok arttı. Türkiye'de şu an 3 tane büyük deri organize sanayi bölgesi var. Biri İstanbul Tuzla'da, diğeri Bolu Gerede'de ve biz Bursa'da. Burada günde yaklaşık olarak 15.000 adet büyükbaş hayvan derisi işleme kapasitemiz var. Türkiye'deki kesimlerin yaklaşık olarak günlük 25.000 adet olduğunu düşünüyoruz. Bu da mevcut Türkiye'de yapılan kesimin %60'ının sadece burada üretildiğini söyleyebiliriz. Tabii diğer deri OSB'lerin de deri ihtiyacının olduğunu düşünürsek ciddi anlamda bir deri ithalatı, ham deri ithalatı söz konusu. Avrupa bazında bakarsak eğer bizim en büyük rakibimiz şu an İtalya. İtalya'da Santa Croce ve Arzignano bölgesinden sonra Bursa Deri OSB Avrupa'da en büyük ham deri işleme kapasitesine sahip bölgedir.
Üçüncü sırada.
Evet, 3. sıradayız. Tabii bunu yaparken artık dünya piyasalarına mal satan, rekabetçi, uluslararası rekabette yerini almış bir sektörden bahsediyoruz. 2022 İstanbul Deri ve Deri Mamulleri İhracatçı Birliği'mizin verilerine göre 2 milyar doların üstünde bir ihracat gerçekleştirildi. Bu da tüm zamanların rekoru oldu. Bizim burada yıllık olarak bütün bölgemizde, yani tüm sektörleri ele aldığımızda 350 milyon dolarlık bir ekonomik değer var. Bunun %75'i deri sanayinden geliyor. %25'i de diğer sektörlerden, kimya sektöründen, otomotiv yan sanayinden, plastik enjeksiyondan gibi diğer karma sektörlerden geliyor. Bölgemizde 2500-3000 arası çalışanımız var. Ama yeni yapılan yatırımlarla şu an aktif 20 tane fabrika inşaatımız var. Ve yine 20'ye yakında inşaat ruhsatı verdiğimiz parseller var. Tahmin ediyorum 1-2 sene içerisinde bütün parsellerde ciddi anlamda bir sanayi üretimini gerçekleştirmiş olacağız. Şu an büyüklü küçüklü 100 firmamız var. Bu firmaların 40-45 tanesi deri üzerine 270-280 milyon dolarlık bir üretim yapıyorlar. Diğer firmalarda biraz önce söylediğim gibi işte kimyasal, boya, bir iki tane otomotiv yan sanayi, plastik enjeksiyon, metal sanayi gibi firmalarımız var burada. Su bizim olmazsa olmazımız. Arıtma tesisimizin kapasitesi günlük 8000 metreküp. Şu an doldu diyebiliriz kapasite ve geçen sene hazırlamış olduğumuz bir projeyle Sanayi Bakanlığımız kredilendirecek. Kaynağı da Dünya Bankası olacak. Dünya Bankası ile bir proje yapmak çok prestijli bir olay. Yaklaşık 8000 metreküpten 20.000 metreküpe çıkaracağız yeni arıtma tesisimizi. Bu da 10 milyon doların üzerinde bir yatırım. Uzun vadeli bir yatırım yapacağız. Yani bölgemizin önümüzdeki 15-20 sene ihtiyacı olan arıtma tesisini bugünden planlıyoruz. Şu an uygulama projeleri çiziliyor. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisimiz onayladı. Tahmin ediyorum önümüzdeki senede ihalesine çıkacağız. Arıtma tesisimiz bölgede çalışmaya başladığımız günden beri, 2008-2009 senesinden beri faal bir durumda çalışıyor. Hem kapasitesini arttıracağız hem de içerisindeki teknolojiyi değiştireceğiz. Tamamen yeni bir teknolojiye, yeni bir arıtma prosesine geçeceğiz. Bununla ilgili ciddi danışmanlıklar aldık. 2 senedir üzerinde çok ciddi anlamda çalışıyoruz. Hatta İtalya'ya giderek İtalya'daki arıtma tesislerini de yerinde inceledik. Oradaki son teknolojileri tespit ettik. Buraya ne gibi kazanımlarda bulunabiliriz? Sadece bu atık su olayı değil, sanayinin bütün atık yönetimini ele alarak bir projeksiyon çiziyoruz. Katı deri atıklarını da nasıl geri elde edebiliriz? Mesela şu an bir küçük bir tesisimiz var. Derin içerisindeki, atık derinin içerisindeki, yani daha önce çöpe attığımız, belediyenin çöplüğüne attığımız derinin içerisindeki hayvansal doğal yağları geri kazanıyoruz.
Ve bunu da hijyen, daha çok sabun ve kozmetik olmak üzere ekonomiye kazandırıyoruz. Bunun dışında yine deri atıklarından, tabaklanmış deri atıklarından bölgemizde iki tane tesisimiz var. Amino gübre üretiyorlar. Bunlar da tarım sanayinde kullanılıyor. Yine çok büyük bir jelatin fabrikamız var. Jelatin de biliyorsunuz 180'e yakın gıda maddesinin içerisinde kullanılıyor. Daha da ileriye gidersek artık deriden kolajen üretiliyor. Eczanelerde satılan kolajenler üretiliyor. Yani deri sadece bir moda ürünü olmaktan çıktı. Gıda ve sağlıkta da ciddi anlamda kullanılıyor. Çünkü deri yapı olarak kolajen proteinden oluşuyor. Ve bütün dünyada proteinle ilgili kaynaklarda sıkıntı var. O yüzden derinin değeri yani önümüzdeki dönemde çok daha ciddi anlamda bilinecek diye düşünüyorum. Bunun dışında biz bölgemizde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, jandarmanın ve polis teşkilatımızın ihtiyacı olan NATO, Birleşmiş Milletler'e kadar ihtiyaç duyulan üstün teknik özelliklere sahip askeri ve teknik ayakkabı ve botların derilerini de üreten ciddi anlamda üretimlerimiz var. Tabii bunun yanında büyük dünya markalarına üretim yapan, modayı yakından takip eden, uluslararası fuarlara katılan, gerek İtalya'da, gerek Amerika'da, gerekse Uzak Doğu'da olmak üzere tüm çevre kalite yönetim belgelerini almış olan, yönetim sistemlerini kurmuş, sosyal uygunluk denetimlerini geçmiş firmalarımız mevcut. Bu firmalarımız da ihracata çok ciddi anlamda katkı sağlamakta. Kaldı ki bizim müşterilerimizden de zaten talepler artık bu yönde geliyor. Uluslararası rekabette mutlaka yerimizi biz de sağlam bir şekilde almamız gerekiyor. Şöyle de bir projemiz var arıtma tesisinden sonra çıkan çamur. Artık bu çamur da değerli bir ham madde oldu diyebiliriz. Buradan biyogaz üreteceğiz. Reaktörler kurup kurduğumuz reaktör çıkacak olan enerjiyi yine sanayicimize kazandıracağız. Arıtma tesisimizde kullanacağız. O da yetmeyecek. Artan, oradan kalan cürufu da piroliz yaparak enerji üretmeyi düşünüyoruz. Bununla ilgili de şu an çalışmalarımız devam ediyor. Arıtma tesisinin arkasından bunları da gündeme getireceğiz. Yine biz bu dönem sanayicimize enerjimizi, elektrik sanayideki bütün kullanılan elektriği bir güneş enerjisi santralinden aldık. Onlarda sözleşme yaptık. Deri OSB'de kullanılan şu an bütün elektrik enerjisi yenilenebilir enerjidir. Bir de biliyorsunuz bizim bölgemizde bir gölümüz var. Orada 2,5-3 milyon metreküp su tutuyoruz.
Önümüzdeki projelerden bir tanesi de o göletin üzerine bir yüzen güneş enerjisi santrali kurmak. Oradan elde edeceğimiz ucuz maliyetli enerjiyi de sanayicimize kazandırmayı düşünüyoruz. Bunların şu an fizibiliteleri yapılıyor, görüşmeleri yapılıyor. Ne zamanki kararı vereceğiz, hemen arkasından finansmanını bulacağız. Bölgemizin girişine bir jandarma karakolu yapıyoruz. Hemen onun yanına bir itfaiye istasyonu inşaatımız devam ediyor. Bu inşaatlarımızı 1-2 ay içerisinde jandarmayı jandarma komutanlığımıza, itfaiye istasyonunda Büyükşehir Belediye'mize devredeceğiz. Şu an büyük bir itfaiye aracı alımı aşamasındayız. Bunlar sanayicimizin ihtiyacı olan, yani hem güvenlik hem de can güvenliği çok önemli. İhtiyacı olan şeylerdi. Bunları 3-4 ayda hayata geçirdik. 1-2 ay içerisinde de teslim edeceğiz. Ayrıca biliyorsunuz ara eleman deniyor ama bizim için ana eleman. Yüksek Meslek Okulu'ndan mezun olmuş arkadaşlara ihtiyacımız var. Çalışacak kardeşlerimizi eğitmemiz gerekiyor. Ciddi anlamda personel sıkıntısı yaşıyoruz. Bununla ilgili bölgemizde yerimiz mevcut. Oraya bir meslek yüksekokulu yapmayı planımız var. Oradan çıkacak olan çocukları sanayide iş garantisiyle bir eğitime tabi tutmayı düşünüyoruz. Bu sadece deri sanayinde değil, deri malzeme olarak kullanan, yani otomotiv deri döşemesinden tutun otomotiv sanayinden, ayakkabı imalatı yapan büyük firmaları veya işte derinin kullanıldığı mobilya sektörü gibi bütün sektörlerde deriyi bilen deri mühendislerine veya deri teknisyenlerine ihtiyaç var. Biz de bu yüksek meslek okulu sayesinde hem deri sanayine hem de diğer sanayilere eğitimli gençlerimizi kazandırmayı düşünüyoruz. Sanayici için olmazsa olmaz ham madde. Bizim ham maddemiz de kırmızı et sektörünün bir yan ürünü olan deridir. Yani büyükbaş hayvan veya küçükbaş hayvan kesimleri esasında toplumun ihtiyacı olan proteini sağlamak üzerinedir. Ve oradan çıkan derileri de biz eğer almazsak çöpe atılır. Biz ne yapıyoruz? Organik ve çürüyebilen bir ham maddeyi alarak inorganik çürüyemez hale getiriyoruz. Deriyi tabaklıyoruz. Tabaklamanın tanımı dünyada böyle geçiyor. Ve ekonomik bir değer kazanıyor. Tabii önümüzdeki hafta Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'nda dini vecibemiz olarak hepimiz kurbanlarımızı keseceğiz.
Yaklaşık olarak 3 milyon küçükbaş, 1 milyon adet de büyükbaş hayvan kesilmesi bekleniyor. Bu da Türkiye'de yapılan, bir sene içerisinde yapılan hayvan kesiminin %15'inin 1-2 gün içerisinde yapılması demek. Tabii bu kadar büyük bir kesim yapacak kadar profesyonel kasap bulmak çok zor. O yüzden amatör kasaplarımız veya işte halkımız kendisi kesim yapıyor. Bu kesimlerde dikkat edilmesi gereken önemli konu bizim için bu derilerin ekonomik değerinin düşürülmemesi gerekiyor. İki tane madde var. Bir tanesi yüzüm yaparken aceleci olmamamız gerekiyor. Bıçağın sivri tarafını deri tarafına değil de et tarafına gelecek şekilde yüzüm yaparsak derileri delmeyiz. Deriyi delersek ekonomik değeri maalesef o anda düşüveriyor. Tabii burada kesim yaparken önce insan sağlığı. Orada biliyorsunuz her sene maalesef istenmeyen kazalar oluyor. Onların önüne geçmemiz lazım. İkinci madde ise <clears throat> derinin doğru korunması gerekiyor. Şu an havalar sıcak. Kesim yapıldığı andan itibaren kan dolaşımı durduğu için hücrelerde bakteriyel faaliyet başlıyor. Bu bakteriyel faaliyet deriyi çürütüyor. Bu çürüme başlayınca derinin liflerindeki mukavemet, fiziksel mukavemet azalıyor ve hatta daha da ileriye giderse parçalanmalar oluyor. Bu da bizim en istemediğimiz şey. Mümkün olduğu kadar kesim yüzüm olduktan sonra hemen deriyi et tarafından güzelce her tarafına gelecek şekilde tuzlamamız gerekiyor. Tuz bakteriyel faaliyeti durduruyor. Eşit miktarda küçükbaş hayvanda yaklaşık olarak 2-3 kilo, büyükbaş hayvanda ise 7-8 kilo tuz kullanarak hatta mümkünse elimizle ovuşturarak deriye yedirirsek deriye çok büyük faydası olur. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir yanlış uygulama yapılıyor. Sonra deriler hemen katlanarak bir torbanın içine konuyor. Bu en istemediğimiz olay. Mümkünse serin bir yerde bırakalım. Ancak onu işte bağışladığımız yere götürürken bir kabın içine götürüp koyup götürmekte fayda var. Yoksa bakteriyel faaliyet artmaya devam ediyor havasız kaldıkça. Şimdi tabii burada çok ciddi bir anlamda bir ham deri kaynağı oluşuyor. Bu eğer ham deri olarak bakarsak bunun ekonomik değeri 500 milyon dolar civarı, 500 milyon lira civarında. Bize yani deri sanayine gelip de yani sağlam bir şekilde eğer gelir ve işlenirse bu 1,5 milyar liraya çıkıyor buradaki değer. Sadece Kurban Bayramı'ndan bahsediyorum. Yani bu 1-2 gün içerisinde yapılacak olan kesimden.
Bizden çıkıp nihai ürüne dönüşürse, yani ayakkabı, çanta, cüzdan, kemer gibi nihai ürüne dönüşürse bu 4,5-5 milyar liralık bir değer demektir. Yani bu çok ciddi bir değerden bahsediyoruz. Kaldı ki bizim de ham deriye ihtiyacımız var. O yüzden benim bütün vatandaşlarımdan ricam mümkün olduğu kadar derilerini delmesinler, deldirmesinler. Bir an önce tuzlayıp serin yerde tutsunlar. Şimdi biliyorsunuz derileri biz kurbanımızı kestikten sonra derilerimizi bağışlıyoruz. Camilere, derneklere, vakıflara. Eğer bu yüzümleri doğru yapmazsak, derilerimizi doğru şekilde saklamazsak bu yaptığımız bağışların da değeri düşüyor. O yüzden yapılan bağışların hem değerinin yüksek olması hem de ekonomiye katkısı olması anlamında yüzüm ve saklamaya çok dikkat etmemiz lazım. Deri sanayi maalesef hep göz ardı edilen bir sektör. Ham maddesi hayvandan geliyor. Hayvancılığımızın çok kuvvetlenmesi lazım. Şu an maalesef et fiyatları dünya pazarlarına göre çok yüksek. Ciddi anlamda bir canlı hayvan stoğuna ihtiyacı var Türkiye'nin. Eğer bu sağlanırsa, doğru tarım politikaları uygulanırsa hem halkımız daha uygun şekilde ete ulaşım sağlayacak hem de deri sanayi inanılmaz bir katma değer oluşturacak. Şu an aşağı yukarı 1 kilo ham derinin değeri 1-1,5 dolarlar civarında. Biz bunu işlersek deri sanayicileri olarak bu 15-20 dolarlara kadar çıkıyor kilosu. Bu çok ciddi bir değer.
İşlenmiş hali.
Diğer sektörlere bakarsak. Kaldı ki bir ayakkabı yaparsak, deri ayakkabı, bunun kilosu 40-45 kilolara, 45 dolarlara kadar çıkıyor. Bu şu demek, yani bu topraklarda yetişmiş bir büyükbaş hayvanın derisini eğer biz ihraç edersek bir nihai ürün olarak burada %80, %90 bir katma değer oluşturuyoruz. İthalata bağımlı kalmadan tamamen kendi kaynaklarımızla oluşan ciddi bir ekonomi yaratmış oluyoruz. O yüzden biz sanayiciler olarak, deri sanayicileri olarak bunu yapmaya hazırız. Ama Türkiye'deki hayvan sayısının da, canlı hayvan sayısının da artması hepimiz için çok çok önemli.